Cemal enişte beni hiçbir yere götürmüyor. Şimdi Cemal eniştesi oldu.
Sana bir gün
Neden senin Cemal enişten oldu?
Cemal emmim dur şimdi sana bir dengbej okuyayım da gör.
Baban değil mi de?
Sen dengbej biliyor musun? Dengbej. Yok. Tamam dinle.
Tek Benju'yu biliyor musun diyor.
Ben onu bilmiyorum, o neyse.
Sus da dinle sus. Dengbej okurken orada yere bakacaksın. Şeyle bir sağa solu izleyeceksin. Gözleyeceksin.
Yere bak, sağa sola izleyecekmişsin.
Oradan sonra aklına eskiler gelecek. Eskiden yediğin zopalar, hışlanmalar, köyde ahır ahbın geldi. Aha ahbını aldın, attın yukarıya. Pazara gittin, mandal kaç kağıt? Abi dedin, abla dedi 15 kağıt. 15 kağıda mandal mı olur kardeş dedim. Evde tumanı neye asacağım? Bunları aklına getireceksin, o keneleceksin. Arkadaşlar hediye atarsan sevinirim.
Sen laf kursuna gitmişsin yavrum, laf kursuna. Ben sana laf yetiştiremiyorum, geç şuradan.
Laf kursuna gitmedim, dilim uzun. Düğüne. Oradan sonra dedim ki abi bu dedim.
Burnuna değdirebiliyor muymuş anne?
Oradan kasaba gittin. Abi dedin antrikot var mı dedin. Antrikot ne kardeş dedin. Ne bileyim işte etin sırtı mı neyse dedin. Oradan sonra bir tane açık tamam dedim. Anlamadım. Fakirim çünkü. Yarım kilo kıyma ver ben gideyim de bir tane yumurtaya çırpam da yiyeyim dedin. Oradan sonra başladık Türkiye'ye.
Babanın bekliyor, boyuna boğaz düşünüyor.
Hayvan!
İşi gücü boğaz, işi gücü boğaz.
Üstüne. Boğaz demişken acıktım kız. Dur hele. Ah.
Sushi gönder anne, sushi.
Allah'ım sanatçıya saygı da yok. Durun ki. Ah le
Aman. Ay yavrum şu Allah'ın söz yetmez, geç şuradan Allah etmeye. Vallahi şunu sen ben
vere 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 khali. Öyle geç gelmeden
Ne diyor anne?
Böyle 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 deyip yatıyor. Şuna laf şey mi yeter bu?
Ben tavuk muyum bili bili deyip yatam kız? Senin buraya destekçi diye çağırdığın kadınlar tavuk. Gitmiş arkadaşlar bir gün yarış yapıyor.
Efsane abi, sağ ol.
Parka gittim diyor. Avratların hepsini tembihledim. Akşam yarışa gelecekler dedi. Akşam saat 10.30 oldu. Avratların kokusu uyumuş. Aradı ki teker teker hepsi uyuyor.
He.
Yavrum kriterlerimiz de aştı.
Senin avratlar nerede?
Sen bak sen onları bir gün kısıra davet et, burada hediye iste. Arkadaşlar hediyelerimiz sağa sola atın, kurban olsunlar. Ne diyecektim? Kaynana nasıl beğendin mi ben bengbejimi?
Benimkiler sana yetişemek yavrum. Vallahi bir yetişemek. Allah etmeye. İşin gücün laf kursuna gitmişsin sen. Laf belliyorsun. Başka bir tipine kılığına bak hele.
Buna bir araba şu öğret anne kız.
Ama seni arabaşı yaptırayım. Yapmazsa sen alan da olmaz, satan da olmaz. Evde kal.
Arkadaşlar haydi son saniye yeniliyoruz, bir vurun.
Arabaşını yaparsam Araplara yedireceğim.
Nereye gideceksin?
Bana bak hele kaynana.
Kaynana ne diyorsun? Ne biliyorsun kaynana diyeceksin.
Tamam bir poz ver hadi, yarınki yayın için fotoğraf hazırlayacağım.
Ne biliyorsun ne bilmiyorsun.
Bir poz verin hadi.
Poz verecekmişsin.
Poz verin poz. Hadi çabuk poz ver.
Nasıl poz vereceğim?
Fotoğraf çekeceğim hadi.
Haydi.
Al verdim işte, daha ne bekliyorsun?
Songül bacıma kurban olurum. Ha çektim
Aha yenildik yine
Ah
sen de.
attı.
yine yeni.
Arkadaş
Kız bu bizi lafa taktı.
Bizi kandır.
Geç şuradan. Sen bizi yenip yatıyorsun. Neye?
küpelerin altın mı kız?
Gece gittin bu adamlara öğrettin. Şimdi bizi yeniyorsun işte.
Dün gece bir tane şeye gittim kaynana. Bir tane arkadaşla tanıştım pavyonda göt atarken, dinliyor musun?
Allah belanı vermesin. Daha pavyon eti yiyorsun.
Pavyonda
Bir süs kara ne pavyonu?
Tamam pavyonda aldım, kumarhane olsun o zaman. Kumarhanede hemen baktım çifte telli çalıyor. Dedim çifte telli tam benim işim. Çifte telli oynarken göt atarken götüm yanlışlığına bir tane herife değmiş. Dedi ki hanım hanım dedi, ne iş görüyorsunuz siz dedi. Beyefendi dedim, benim götüm büyük olabilir ama bu pavyonda küçük ona bakarsanız dedim. Döndü bana dedi ki senin dedi eban dedi an dedi. Ben de korkudan kaçtım. Ben kaçarken ayakkabımı düşürmüşsün kaynana. 48 numara botinlerim vardı. 48 numara botinlerimi giydim biliyor musun?
48.
Çocuk sömeli hakimi 48 şey ayakkabı olur mu hiç?
Herif
Çocuk sömeli hakimi.
olsun. Tamam dur. 48 mi? 55 de olabilir. 55'liği de giymiş. 55 numara ayakkabımı.
Allah belanı vermez. Tüm yalansın, ne 45'i ne 50'si.
Dur dur çıkarken.
Geç şuradan.
Dur dur çıkarken ayağım şeyle tıngırlo etti.
Ali çay.
Aha oraya ayakkabım düşmüş dedim.
İsmail.
Hayvan ettim bir korktum.
Aa, bo ödümü yardın, ne oldu, ne var? Neye bağırıyorsun?
Hayvan ettim bir korktum.
Seni mi tuttular mı? Tuttular mı? Seni tuttular mı?
Ben
Ne bağırıyorsun?
dedim ki tutan bokumu gemirsin.
Nereni tuttular?
Hemen arkamı döndüm dedim tutanın babasını bıyığına da ben, bu tutmayan da ben dedim. Hemen kaçtım oradan kaynana. Oradan sonra koşa koşa giderken 48 numara ayakkabım potinim düştü oraya. Potini hemen o birinin bağcığını çözdüm, bıraktım köşeye güzel gene. Dedim ben bununla yürüyemem kardeş. Oradan kaynanama söyleyeyim. Kopa kopa gittim, taksici gördüm. Taksiciye dedim ki kardeş dur. O dedi ki ben trafo almam dedi.
Aman.
Aha dedim vay babanın ağzı içiyor diyorsun. Oradan sonra kaynanama söyleyeyim. Kopa kopa giderken adam dedi.
Deli değil, seni kimse yüzüne bakmaz. Sen boyuna bağırıyorsun. Şeylerde de bağırıyorsun.
Ama şimdi taksi geçerken kardeş dur diye bağırmayıp da ne diye bağıracağım? Kardeş diye mi bağıracağım?
He bağırsan öyle desen taksiciler de senden korkar kaçar vallahi.
Taksicinin bir tanesine bindim, dedim ki kardeş dedim, ağır dedim sen bu taksiyi dedim durdurmasaydın ben yemin ederim polisi arardım, kapıtı cızardım dedim polis şeyinden anahtarından dedim. Adam dedi ki abla dedi durduk yere neye dövüş çıkartıyorsun? Ben dedim dövüşü ben çıkartmıyorum dedim. Şuradan şuraya gitmeye taksi yok dedim.
Bilerek baba ne diyor? Bu nereden çıkarıyor lafı diyor. Nereden öğrenmiş diyor bu lafları.
Bir şey diyeyim mi? Yalnız size hiç hediye gelmiyor. Farkında mısınız? Hep bana geliyor.
Bak bak.
Ne diyor?
Size hiç hediye gelmiyor, bana geliyor diyor.
O herif sesi kim?
Sen çenenle bizi durduruyorsun.
Mert'in mi? Bir dakika.
Halbuki sana hiçbirisi bir hediye atmayacak. Hepsi bize atacak da bilmiyorlar. Vallahi.
Yanlışlıkla ben çeliyorum değil mi? Senin aklına hediye bana geliyor.
Geçen sefer yanlışlıkla attırdı ya. Yüzü de kızardı.
Cingen şultağıyla attırıyor millete. Ha. Oh, ha. Bulmuş bir şey. Kendi gibi oyuncak.
Surata bak surata bak.
Şuna bak hele. Hiç sana oluyor mu?
Lan surata bak nasıl kötü koyuyor.
Bu hareketinden dolayı seni kınıyorum kayınvalideciğim.
Benle yaşıtı şundan oynamıyor, utanmıyor mu? Bir bak hele.
Oo, benimle yaşıtsın diyor. Kız sen tabuttan çıkmışsın. Seninle nasıl yaşlı olacağım kız? Kız sen 5 kere tabuta vardın kız. Tabut seni gördü mü Allah etmesin gıcır diyor kız. Sen nasıl seninle yaşlı ettin beni kız?
Tabut seni görünce gıcır diyor. Kaç kere tabuta vardın diyor.
Azrail senin evine gelmiş de seni yatakta görmüş de tabutu yanına getirmiş. Kalk da yere yat demiş.
Ya vallahi beni sevenim sayanım dolu. Senin gibi gece kulübe gitmiyorum. Pavyonlarda gezmiyorum. Otellerde gezmiyorum. Arlı namuslu ben evimde oturuyorum. Sen de arda yok, namus da yok.
Sen ne biliyorsun benim?
Boyuna geziyorsun.
Derslerden gitmiyor.
Sen dün bir tane rezidansa gittim kayınvalide.
Bebeğim.
Aha beyle denizin dibi. Allah'ım bebeğe gittim bebeğe bebekte. Denizin dibi. Üstte yağmur yağıyor. Aberdümenden içeriye giriyor dedim. Kardeş bu nasıl ev? Şunun altına dedim bir tane macun çek dedim. Hemen gittim macuncuyu aradım. Alttan macun çektim. Adamın evini tamir ettim geldim.
Adamı tamir etmiş.
Sen gelen adamları tamir, 60'lık adamları mı tamir ediyorsun, ne örüyorsun? Delikanlılar sana bakmaz öyle dersen. Vallahi.
Çantamda dil altı.
Aa işte bak.
Çantamda dil altı hapıyla.
60'lık. Çığırığıyla, bağırığıyla delikanlılar korkar sana gelmez ki.
Ekran çift tıklayıp yayını bir paylaşalım canlar. Yenelim. Yine önde yine. Yine yeniyor ya.
Ha, ha. Bulmuş bir kendi gibi oyuncak. Ha, yine yendi bize. Kullar biliyor da bundan oynuyor lan, bizle oynuyor.
Son tur mu şimdi?
Hediye atan dostuma teşekkür ediyorum. Nasıl yeniyor?
Atmaz olsunlar. O göre onlar sana nasıl hediye atıyor ben anlamıyorum vallahi.
Anam yarabbim.
Bir boyunu bir görsün. Bir boyunu bir gör.
Bir ben geldim oturuyor şöyle bize bir Allah'ın kulu hediye atmıyor. Sana nasıl bir hediye atıyor ben bilmiyorum ki.
Bir boyunu göster ta Hesep. Bak bak. Bak frikik veriyor anne. Bak.
Ama
Telefonu yedi.
domuz çarpacak kaçışına bak.
Kız yazman canlı yayın.
Doğru yürü sen çappa, bacaklar nari mi? Çap bacak kaçtın.
Çapacak ne kız? Ahlaksız mısın sen baylı diyor. İşte kaynana ben şimdi bara pavyona gittiğim zaman beyle oyun oynarken beyle beyle oynuyorum. Tamam mı? Herifler diyor ki bu yığına çoydurdum ne diyor diyor. Geliyor bana diyor ki bir yardıma ihtiyacım var mı diyor. Ben de diyorum ki abi diyorum bir tane villan varsa var diyeceğim diyorum. O da
Esensu. Şakayı mıkayı bırak kaynanayı neyi siktir et. Boş ver kaynanayla neyle de uğraşma. <laughs> Sana bir şey diyeyim ben. Ben sana koca buldum. Sen beni ne öğreteceksin? Ben senin gibi bir koca buldum. Ben ona vereceğim seni.
Benim gibi koca o da mı trafo?
Trafo diyor trafo.
Benim gibi koca nasıl oluyor kız? O da mı kadın? O da mı trafo?
Yok.
Dodağına ruj mu çalıyor o da?
Ben Murat'a vereceğim.
Ben öyle sevmem.
Murat saç ektirdi de saç saç.
Murat saç ektirdi. Bir yakışıklı oldu, bir güzel oldu. Vallahi bak. Seni Murat'a vereceğim. Ana gel.
Murat Murat.
Murat'ın neyi var de bakalım.
Murat burada mısın? Bir yaz bakalım Murat.
Murat gel de şu yanlıya iki tane hediye sallayalım kurban olalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Acık hediye atın kurban oldum.
Hediyeyi nereden alsın çocuk?
Ne zamandır yoğurdum.
Sen vereceksin ona hediyeyi.
Ben Mert'i okuturum sadece. Mert orada mı kurban olurum? Kara gözünü yediğim danam.
Mert Yozgat'ta kız.
Orada herif sesi geliyor. O kim?
Buradaki Kobra İsmail.
Kobra İsmail kurban oldum. Murat nasıl? Bana uygun mu?
Uygun uygun.
Oo uygun diyor. Maaş ne yeter mi benim yalımın mazotuna?
O da travocu. Elektrikçi de elektrikte çalışıyor.
Sana bol bol elektrik veririm.
Ama elektrikle çalışıyorsa benim şu banyoyu tamir etsin. Kaynana benim banyoda Allah etmez. Elimi kaldırıyorum. Elektrik çarpıyor. Bir sallanıyorum. Bir halaya düşüyorum. Dur ki ne? Götümü aşağı
Leyla diyor sana.
Ama senin yanına banyoya eve kimse varmaz.
doğru şöyle dön.
Sen tıkan kapıyı kilitlen üstünden.
Sema ölmüş o.
Sen kimse trafona da bakan olmaz, elektriğine de bakan olmaz senin.
Niye öyle diyorum? Bir tane elektrikçi geldi benim elektriğimi açtı. Ondan sonra dedi ki hanımefendi dedi istiyorsanız bir çay ikram edin dedi. Elektriğinizde dedi küçük bir nüansla oynama yapayım dedi. Yarı yarıya düşsün dedi. Ben de kabul ettim. Gelecek yapacak sonra ben çay ikram edeceğim.
Ama iyi et bakayım hadi.
O zaman ne yapıyoruz biliyor musun?
Hı.
Esef.
Yani.
Ne zaman cezalı yarış yapıyoruz?
Yarın ben fotoğraf çektim şimdi yarın bayrak edeceğim size.
Tamam. Yarın cezalı. Ya cezamız ne?
Ne bileyim banyoda çimek desem şimdi ben çime mi?
Sen belirle anne. Ceza ne?
Saçıyla oynuyor, başıyla oynuyor. Bizi hiç tınlamıyor ki bu.
Ama konuştum mu da konuşuyor diyor.
Biliyor güzelsin, çok güzelsin. Ne saçıyla başıyla oynuyorsun? Ah yine başladı ha.
Allah gözün kör olmasın. Nerede buldun? Nerede aldın onu sen?
Nereden buldun bunu?
Lan şurada bir oyuncak da var kardeş, vereyim mi öyle? Emre.
Aa,
Seninle konuşurken çok yoruluyorum biliyor musun Hatice?
Ben haşet oluyor bir şey diyeceğim de kalbini kıracağım diyorsun ama durmuyorsun. Hiçbir ipte sapta duracak bir kız değilsin. Ah ne oldu bana?
Yarın seninle akşam 10.30'da canlı yayında yarış yapacağım. Hazır mısın?
Ama yok ben seninle canlı yayını yap.
10 10 10'da 10'da.
10'da yapacağım. Sen istediğin kadar olma. Senin Emrecan diye bir oğlun var. Seni bu her yere götürecek. Seni bayrak ediyor bu. O yüzden olmak zorundasın.
Evet.
Şu an bir bana tipine neye döndü? Dalağa götürdüm bu şeyle. Tövbe estağfurullah tövbe. Saçına taktın.
Darağı nereme takam ya? Ayağıma mı takacağım?
Kızı ne olacak diyorsun?
Ceza ne olsun? Ceza ne olsun? Buna bir ceza verek anne yerine.
Ben yarın vereceğim.
Hadi bugün, hadi kız sen de cezayı sen belirle kız, hadi gel.
Hadi sen belirle.
Tamam. Ben sana iyi.
Geçen sefer sushi yedin ya lazım. Onda diye bir kusur ettim bir. Az daha öleceğim.
Ne olayım derler.
Ona göre bir ceza ver.
Sushi yemedin ya diyor.
Yok ben sana, ben senin gibi vicdansız değilim. Ben vicdanlıyım, merhametliyim. Öyle bir şey yapmam.
Tamam, ne cezası veriyor? Hadi bir tek gülek. Muhsin sağ olun Gülbağ.
İnşallah yatayım da yarın düşüneyim ben.
Yaptım ya.
Senin avratlar da şimdi yattı. Parktan topladığın avratlar. Git de yarın bir toplaştın da de bakalım ben buna ne ceza vereyim.
Parkta toplayacağım.
Kış kaldı kalan onları hiç bulamıyorum neredeyse.
Ama tavuk gibi kumese girdi hepsi de desene o zaman cücü et bakalım gitti oraya bir.
Yok yine geliyor lan.
Yok vallahi yoklar. Hiçbiri yok. Bir Allah'ın kulu yok. Parka bir çık hiçbir kul bulamam.